Halkalı taraflarında bir sitede daire aldım. Daire aldığımda fiyat 150 bin liraydı. O dönemde herkes bu krediyle bu evi alıyorsun, bir ev kadar faiz ödeyeceksin. Yani inanılmaz bir faiz ödeyeceksin. Çok fazla eleştirmişti. Dedikleri doğruydu. 150 bin liraya yaklaşık 200 bin lira faiz ödedim arkadaşlar. Bana o evin maliyeti 150 değil 350'ye geldi. Fakat unutmayın ki bunu 10 yılda ödediğinizde iş çok farklı sonuçlar oluşturuyor. Ben total o evi faiziyle 350'ye mal ederken evin değeri şu an 2,5 milyon oldu. Yani yine hiç kirayı bile saymasam sırf bankanın parasıyla oturduğumuz yerde yaklaşık 2 milyona yakın bir para kazanmış olduk. Enflasyonist ülkelerde borçlu kalmak her zaman çok avantajlıdır. En iyi yatırım aracı ne altın ne dolar <laughs> ne başka bir şey, en iyisi borçtur. Ben her zaman şöyle bir felsefem var. Malda kal, hayatta kal diyorum enflasyonist dönemlerde. Malda kalın, hayatta kalın. Mümkün olduğu kadar ödeyebileceğiniz tutarlarla tabii ki ama kendi aile huzurunuzu bozmayacağın rakamlarla borçlanarak mal alır.